Arkadaşlar merhaba. Bugün on dokuz Şubat Çarşamba. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Dün altı şirket finansallarını açıkladı arkadaşlar. En son Trabzonspor finansallarını açıkladı. Trabzonspor iki bin yirmi dört yılı altı aylık konsolide net dönem zararı dört yüz yetmiş yedi milyon dört yüz otuz yedi bin T L oldu. Bir önceki yıl aynı dönemdeki zararı iki yüz seksen bir milyon üç yüz bir bin T L idi. T S K B G O'da iki bin yirmi dört yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı yirmi iki milyon dört yüz otuz iki bin T L oldu. iki bin yirmi üç yılında net kar beş yüz on yedi milyon üç yüz altmış dokuz bin T L idi. Burada iki bin yirmi üçe kıyasla ciddi bir düşüş var. Onkosem iki bin yirmi dört yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı elli dokuz milyon yüz altmış yedi bin T L oldu. Onkosem'in iki bin yirmi üç yılındaki zararı yüz on beş milyon iki yüz otuz bin T L idi. İş Yatırım Ortaklığı iki bin yirmi dört yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı on dört milyon yetmiş altı bin T L oldu. iki bin yirmi üç yılındaki zarar doksan yedi milyon altı yüz yirmi yedi bin T L idi. Koç Holding iki bin yirmi dört yılı on iki aylık konsolide net dönem karı bir milyar üç yüz altı milyon T L. Koç Holding'in iki bin yirmi üç yılındaki net karı yüz sekiz milyar yüz yetmiş altı milyon T L. Koç Holding'de de net karda çok ciddi bir düşüş var. yüzde doksan sekiz üzeri düşüş var arkadaşlar. Havalimanlarında iki bin yirmi dört yılı on iki aylık konsolide net dönem karı altı milyar beş yüz elli yedi milyon T L. T A V'ın iki bin yirmi üç yılındaki net karı yedi milyar beş yüz otuz milyon T L. Finansalları biraz daha detaylı bir biçimde dün akşam sizlerle paylaşmıştım. Burada sadece ilave Trabzonspor'u paylaşmamıştım. Trabzonspor'u da burada sizlere aktarmış olayım arkadaşlar. Şimdi önümüzde açıklanacak bilançolarda Cuma günü yani yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Borusan'ın finansallarının açıklanması bekleniyor. yirmi dört Şubat iki bin yirmi beşte Teknosa'nın, yirmi beş Şubat iki bin yirmi beşte Aselsan'ın, yani haftaya Salı günü Aselsan'ın finansallarının açıklanması bekleniyor. Yine haftaya Çarşamba günü Big Chef'in ve Enerjisan'ın finansallarının açıklanması bekleniyor. Yine haftaya Perşembe günü Turkcell ve Galata Wind Enerji'nin finansallarının açıklanması bekleniyor. Haftaya Cuma günü de Doğuş Otomotiv ve Türk Hava Yolları'nın finansallarının açıklanması bekleniyor.
üç Mart iki bin yirmi beş tarihinde Sabancı Holding, Gürsel Turizm, Koza Madencilik ve Koza Altın'ın finansallarının açıklanması bekleniyor. dört Mart iki bin yirmi beşte Anadolu Isuzu, Coca-Cola İçecek ve Pegasus'un finansallarının açıklanması bekleniyor. beş Mart iki bin yirmi beş tarihinde de Anadolu Efes, Ak Enerji, Enka İnşaat, Migros'un finansallarının açıklanması bekleniyor. altı Mart iki bin yirmi beşte Petkim ve Park Elektriğin, on Mart iki bin yirmi beşte de Kontrolmatik, Ülker Gıda ve Türk Telekom'un finansallarının açıklanması bekleniyor. Kervan Gıda'nın da on on bir Mart iki bin yirmi beş tarihinde finansalların açıklanması bekleniyor. Şimdi konsolide olmayan finansalların son gönderilme tarihi üç Mart iki bin yirmi beş. Konsolide finansalların da son gönderilme tarihi on bir Mart iki bin yirmi beş. Foreks Haber'de böyle güzel bir tablo paylaşılmış finansalların tarihleriyle alakalı ve bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi şirket haberlerinde T A V Havalimanları'nın konsolide cirosu iki bin yirmi dörtte yüzde yirmi yedi artışla bir nokta yedi milyar euroya ulaştı. Şirket dört yüz seksen dokuz milyon euro FAVÖK ve yüz seksen üç milyon euro net kar açıkladı. T A V Havalimanları İcra Kurulu Başkanı Serkan Kaptan, operasyonel ve finansal sonuçlar itibariyle başarılı bir yılı geride bıraktık. iki bin yirmi dörtte yüzde on bir büyümeyle yüz yedi milyon yolcuya ve yüzde on üç büyümeyle de yetmiş bir milyon dış hat yolcusuna hizmet verdik. iki bin yirmi dörtte güçlü trafik performansını kuvvetli finansal sonuçlara yansıtmayı başardık. Ciromuz yüzde yirmi yedi artışla bir nokta altı milyar euro oldu. FAVÖK'te yüzde yirmi yedi artışla dört yüz seksen dokuz milyon avroya ulaştı. iki bin yirmi beş sonuna kadar Almatı Havalimanı'nın satın alınması, devlet hava meydanları işletmesine yapılan peşin kira ödemeleri ve diğer yatırımlarımızı da içeren toplam yatırım büyüklüğümüz iki buçuk milyar euroyu aşacak. Almatı Havalimanı'nda yeni dış hat terminalini Haziran iki bin yirmi dörtte açtık. Terminal ve altyapı iyileştirmeleri için toplam iki yüz elli yedi milyon euro yatırım yaptık. Satın alma işlemimizden bu yana destinasyon sayısını neredeyse iki katına çıkardık ve iki bin yirmi beş yılı itibariyle yolcu trafiğinin de iki bin yirmi bire kıyasla iki katına çıkmasını bekliyoruz. Bu hızlı büyümeyi desteklemek için de üç yüz milyon avroya kadar ek hava tarafı yatırımı planladık ve detaylarını Nisan iki bin yirmi beş Yönetim Kurulu toplantımızın ardından paylaşmayı hedefliyoruz. Antalya Havalimanı'ndaki sekiz yüz elli milyon euroluk yatırımımızın yüzde doksan altısı tamamlandı ve yeni dış hat terminalini Nisan ayında açmaya hazırlanıyoruz. Yeni terminalin faaliyete girmesiyle havalimanının kapasitesi otuz sekiz milyondan altmış beş milyon yolcuya çıkacak ve yolcu deneyiminde önemli ölçüde gelişme sağlanacak. Ankara Esenboğa Havalimanı'ndaki iki yüz on milyon avro büyüklüğündeki hava tarafı genişletme yatırımının da iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde tamamlanmasını bekliyoruz. Son olarak Bodrum ve İzmir'de güneş enerjisi santrallerinin yapımı devam ediyor. Ankara'da da yakında inşaata başlamayı hedefliyoruz. yirmi milyon dolar yatırımla kuracağımız bu üç santral toplam on altı nokta bir megawatt kurulu güce ulaşacak ve bu üç havalimanının toplam elektrik tüketiminin yüzde otuzunu karşılayacak. iki bin yirmi beşte yüz on ile yüz yirmi milyon arası yolcuya hizmet vermeyi ve beş yüz yirmi ile beş yüz doksan milyon euro arası FAVÖK üretmeyi hedefliyoruz. Net borcun FAVÖK oranının iki buçuk ile üç arasına inmesini bekliyoruz. Bu yıl T A V Havalimanları'nın yirmi beşinci yılını kutluyoruz. Geride bıraktığımız çeyrek asırda küresel ayak izi otuzdan fazla ülkede yüzden fazla havalimanına ulaşan tüm dünyada tercih edilen bir marka yarattık. Önümüzdeki yirmi yıl içinde küresel yolcu trafiğinin iki katına çıkarak yirmi milyar yolcuya ulaşması ve bu büyümeye cevap verebilmek için de iki nokta dört trilyon dolarlık havalimanı altyapı yatırımı yapılması bekleniyor. Sahip olduğumuz özgün iş modeli, bilgi birikimi ve insan kaynağımızla fırsatları değerlendirmeyi sürdüreceğiz demiş arkadaşlar. Evet, T A V'ın güzel yatırımları var ve yatırımlarına da devam ediyor. Bu yatırımların sonucunun tabii ki şirkete girdileri daha iyi olur önümüzdeki süreçte. Koç Holding ile alakalı da güzel bilgiler yine sizlerle paylaşacağım. Koç Holding iki bin yirmi dört yılında konsolide bazda toplam altmış beş nokta sekiz milyar dolar gelir elde etti. iki bin yirmi dört yılında konsolide bazda toplam altmış beş nokta sekiz milyar A B D doları gelir elde ederken dört nokta dört milyar A B D doları kombine yatırım gerçekleştirdi. Böylece şirketin son beş yıldaki kombine yatırımları on dört milyar dolara ulaştı. iki bin yirmi dört yılı finansal sonuçlarını değerlendiren Koç Holding C E O'su Levent Çakıroğlu, jeopolitik gerginliklerin sürdüğü, küresel belirsizliklerin ise arttığı bir yılı geride bıraktık. Zorluklara rağmen iki bin yirmi dört yılını sağlam finansal yapımızı koruyarak kapattık. Küresel büyüme vizyonumuz ve uzun vadeli stratejik hedeflerimiz doğrultusunda yurt içi ve yurt dışında yatırımlarımıza kararlılıkla devam ettik dedi. Bağlı ortaklığımız Kalamış ve Fenerbahçe Marina İşletmeciliği A Ş ile Fenerbahçe Kalamış Yat Limanı'nın beş yüz dört milyon dolar karşılığında kırk yıl süreyle işletme hakkının verilmesine ilişkin sözleşmeyi imzalamış olmaktan mutluluk duyuyoruz dedi. Çakıroğlu Koç topluluğunun otomotiv sektöründeki yatırımlarına ilişkin Tofaş, Fiat, Citroen, Opel ve Peugeot için yaklaşık iki yüz elli milyon dolar yatırımla hayata geçirdiği K sıfır kodlu hafif ticari araç projesinde üretim ve ihracata başladı. Ford Otosan, Ford ve Volkswagen'in stratejik ortaklığı kapsamında yeni nesil Volkswagen bir tonluk ticari araç modelinin üretimini Yeniköy fabrikasında devreye aldı. Türk Traktör ise Erenler fabrikasında traktörün ana komponentlerinden biri olan kabin montaj hattının faaliyete geçmesini takiben yaklaşık yirmi dokuz milyon euro yatırım ile kabin iskelet üretim tesisini hayata geçiriyor dedi. Türkiye dahil altmış ülkede yüz otuz bir üretim tesisi ve satış şirketiyle faaliyet gösteren çok uluslu ve çok kültürlü bir topluluk olarak yurt dışında da yatırımlarını sürdürdüklerini belirten Çakıroğlu, Beko, Mısır ve Bangladeş'te toplam yüz seksen sekiz milyon dolar yatırımla hayata geçirdiği tesislerde üretime başladı. Entek Elektrik Romanya'da iki yüz on dört nokta iki megawatt gücünde güneş enerjisi santrali projesini hayata geçirmek üzere yatırıma başladı. Otokar'da Romanya Milli Savunma Bakanlığı'nın şirketi olan Romtehnika'nın açtığı yaklaşık dört nokta iki milyar ron tutarındaki bin elli dokuz adet zırhlı araç ihalesini kazandı diye açıklamada bulunmuş. Dün Anadolu Grup Holding bedelsiz sermaye artırım kararı aldı. yüzde dokuz yüz oranda arkadaşlar. Bu haberi de sizlerle paylaşmıştım. Tedbir getirilen hisselerde Selva Gıda ve Şeker Yatırım payları on sekiz Mart seans sonuna kadar brüt takas uygulanacak. Demisas, Dobur ve Hedef payları da on sekiz Mart seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek. KAP'ta dün bir de Koza Altın'la alakalı geleceğe dönük değerlendirmeler başlığı altında şirketimizin beş yıllık altın üretim projeksiyonu hakkında bir haber paylaşıldı. Şirketimiz Yönetim Kurulu on sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarih toplantısında şirket beş yıllık altın üretimine yönelik aşağıdaki kararları alarak kamuoyuyla paylaşılmasına karar vermiştir. Şirketimizin beş yıllık altın üretim projeksiyonu iki bin yirmi beş yılı son çeyreğinde tamamlanması beklenen Ağrı Mollakara Altın Madeni projesinin faaliyete geçmesiyle birlikte beş yıllık dönem içinde üç yüz yirmi sekiz bin ons altın üretim gerçekleştirilmesi hedeflenmektedir. on bir Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Danıştay dördüncü Dairesi'nin Kaymaz Altın Madeni üçüncü Maden Atığı Depolama Tesisi inşaatı için olumlu karar vermesi sonrası gerekli izinlerin alınması ile faaliyete alınacak olup çevre illerde bulunan altın cevherinin işlenmesiyle birlikte yaklaşık olarak iki yüz üç üç bin yedi yüz yetmiş dört ons altın üretilmesi beklenmekte. iki bin yirmi altı yılının başında inşa aşamasına geçmesi planlanan Kayseri Kaşköy projesi yatırımlarının sene sonuna kadar tamamlanması ve iki bin yirmi yedi yılında üretime başlamasıyla birlikte beş yıllık dönem içinde iki yüz altmış altı bin üç yüz otuz üç ons altın üretim gerçekleştirmesi hedeflenmekte. Şirketimiz on iki Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Danıştay dördüncü Dairesi'nin verdiği kesin karar sonrası Çukuralan Altın Madeni işletmesi üçüncü kapasite artırımı ile birlikte iki bin yirmi beş yılı için altın üretiminde yıllık yüzde kırk artış hedeflemekte. Çukuralan Altın Madeni kapasite artışı Kaymaz Altın Madeni ve iki bin yirmi altı yılında Ağrı Mollakara işletmesindeki faaliyetle birlikte toplam iki yüz elli bin ons altın üretimine ulaşılması beklenmekte olup şirketin iki bin yirmi altı yılı için altın üretiminde iki bin yirmi dört yılına kıyasla yüzde yüz elli üzerinde artış hedefleniyormuş arkadaşlar. Ve şirketimizin tek çatı altında birleşmesi ve yeni rezervlerin verdiği güçle beraber önümüzdeki beş yılda toplam altın üretiminin kırk ton altın üzerine çıkarılması beklenmekte ve hedeflenmekteymiş. Evet, bu haberde dün Koza Altın'la alakalı saat on sekiz on birde piyasa kapanırken paylaşıldı arkadaşlar. Evet, şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.